Değerli izleyicilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'ın izniyle yine Uyanış sohbet serimize devam ediyoruz. Bu sohbet inşallah 78. sohbetimiz olacak. Bu sohbeti de yine çevresel olaylardan esinlenerek çok önemli bir konu üzerine yoğunlaştıracağım. Çünkü yoğunlaştıracağım, daha önce bu konuyla ilgili çok ayrıntılı parça parça sohbetler etmiştik. Bu nedir diyecek olursanız, insanları cehennem ateşine çağıran ve dünyada da ilkelliğe çağıran atalar dini ve ona bağlılık. Önce din konusunu size kısaca bir hatırlatayım. Din, sosyal yaşam ilkeleri demek. Özetle, kişinin ailesiyle, toplumuyla, ülkesiyle vesaire yaşama ilkeleri, hangi hayatı yaşayacaksa sahip olduğu ilkeler onun dinidir. Özü bu. Şimdi bir de şu var. Dünyada dinsiz kişi ve dinsiz millet olmaz ve yoktur. Ama herkesin bir dini var ama o din ya hak dindir, Allah'tan gelme hak dindir, ya da beşeri dinlerdir, batıl dindir. Ve yine toplumlarda hiçbir zaman için ahlaksız toplum veyahut da ahlaksız kişi diye bir şey söz konusu olmaz. Onların da ya iyi ahlakları vardır ya da kötü ahlakları vardır. Önemli olan işte bu iyi ve kötü meselesi. Bu din konusunda insanlığı tehlikeye atan şey geçmişe bağlı kalmaktır. Yeniye gözü açmamaktır. Özellikle elçilerin tebliğ etmiş olduğu Allah'ın vahyine kulak asmayıp tamamen anasından, atasından, dedesinden, 50 sene evvelinden, 100'ünden, 300'ünden, 500 sene evvellerinden ta atalarının sürdüre geldiği yaşam şartlarını, inanç şartlarını sürdürmektir. Bu da insanı ahiret için cehenneme götürür, dünyada rezillikten de kurtulmaz, perişanlığını iletir. Şimdi atalar dinini anlatacağım ama Allah önce din konusunda şunu der.
Bakara suresinin 256. ayetinde herkese din özgürlüğünü tanıttıktan sonra der ki dinde zorlama, çirkinleştirme yoktur. İyi, kötü, güzel, çirkin, hak, batıl ayırt edilmiştir. Herkes kendi dinini seçsindir. Evet. Ama atalar dininde seçme diye bir şey yok. Anasından, babasından, dedesinden, daha büyük dedelerinden ne geldiyse, ne gördüyse onu sürdürür giderler. Bu topluma baktığımız zaman da böyle. Şimdi bu atalar dinine bağlılık konusunda Rabbimizin uyarıları vardı. Şimdi birkaç tanesini size takdim edeceğim. Zuhruf suresinin 23-24'ünde ve işte böyle biz senden önce de hangi bir kente bir uyarıcı göndermişsek kesinlikle oranın şımarık varlıklı kimseleri şüphesiz biz atalarımızı bir önderli toplum üzerinde bulduk. Biz de kesinlikle onların izlerine uyanlarız dediler. Yine Maide 104'te ve onlara Allah'ın indirdiğine ve elçiye gelin dendiği zaman atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey bize yeter dediler. Ataları bir şey bilmeyen ve kılavuzlanan doğru yolu bulmayan kimseler olsa da mı? Yine Bakara 170'te de aynı şeyi görürüz ve onlara Allah'ın indirdiğine uyun dendiği vakit aksine biz atalarımızı neyin üzerinde bulduysak ona uyarız dediler. Ataları bir şeye akıl erdirmez ve kılavuzlandıkları doğru yolu bulmaz idiyseler de mi? Evet, şimdi bu şeylere baktığımız zaman, bu ayetlere de ve bizim toplumun fotoğrafını da çektiğimiz zaman toplumu, yani Kur'an'dan, vahiyden çok uzak, herkesin atalar dinine mensup olduğunu, onları takip ettiğini, onlardan da kesinlikle kopmadıklarını görüyoruz. Kuran ayetlerini net olarak açıklandığı zaman, ayet bugün içinde Allah selamet versin, binlerce kişi bunu başarabiliyor, söyleyebiliyor. Onlara da hep şimdiye kadar kimse bilmezdi de biz siz mi bildiniz diyerek yine atalar dinine bağlılıklarını sürdürüp gitmektedir. Dini zamanında efsanelere, mitolojiye boğdular, masal dini haline getirdiler ve sonunda da biliyorsunuz içeriğini de bırakıp lafzıyla da sömürü şeylerle gittiler. Bu devam edip gidiyor. Bunlara yapılan uyarılar da maalesef bunlar da hiç etki yapmıyor. Evet ama şimdi değerli dostlar, şimdi şöyle bir şey yapalım. Bu tutucu kesim Bu karanlık zihniyet, öyle şey yapayım. Allah'ın dinine, pardon ataların dinine bağlı kalmak erdem değil, biliyorsunuz, bir rezilliktir. Evet, kayıptır. Çünkü yani geçmişin, nasıl diyelim ki, Anadolu'da diyelim ki şöyle, vatandaş eskiden öküzle, atla çift sürerdi, tarla ekerdi, biçerdi. Şimdi modern makineler var. Hala ona tabi olmak insanı, dediğim gibi, bir erdem değil, onun kaybını sağlar. Atalar dinine bağlılık şuuru kapatır. En kötüsü de bu. Bakın şimdi unutmayın, atalar dinine bağlılık şuuru, beyni körletir, zihni körletir, insanın düşünme yetisini elinden alır. Yani beyin organı dediğimiz şey var ya, onda lüzumsuz bir hale gelir. Nasıl olsa hani ben bilmem şeyhim bilecek, ben bilmem hocam bilir falan filan tarzıyla kendisi zihnetme, tefekkür etme vesaire noktalarıyla hiç çaba harcamayacak. O yan gelip yatacak. Hep hazırdan gidecek ama hazırdan giderken de geri vites olarak gidecek tarihte. Evet, şimdi yine atalar dini dediğimiz şey vicdanı körletir. Çünkü onlardan, atalardan gelme çok davranışlar dine aykırı olmadığı gibi zulüm içerir. Ataların dinine uyanlar kavrama yeteneklerini de tamamen kaybederler. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de 3-4 tane yerde Kur'an anlatılırken لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ, kavrama yeteneği olanlar, düşünenler, düşünebilenler içinde öğüttür diye şey yapar. Düşünemeyenler, aklını kullanamayanlar tabii ki bundan zarar ederler. Şimdi şöyle, bu atalar dini meselesi sadece yani bir şey, bizim ülkemizle ilgili değil. Tarihe baktığımız zaman ta yani din şeylerde, diğer dinler, din mensuplarında da, Yahudisinde, Hristiyanında, Uzak Doğusundaki dinlerin hepsinde de bu tip şeylerin varlığını görüyoruz. Bunun sayesinde oralarda da sömürü düzeni devam edip gitmekte. Buraya baktığımız zaman şunu görüyoruz. Atalar dininde kimse aklını kullanmıyor. Aklını kullanmadığı için de burada biliyorsunuz Cenab-ı Hak onları devamlı suçlar. Onların üzerine hani rizzi, cezayı, pisliği, azabı yağdıracağını da bildirir. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim bu arada. Aklını kullanmayanları Cenab-ı Hak biliyorsunuz Furkan suresinde 44'te, Araf 179'da hep eleştirir. Ve Mülk suresinde canlı bir örnek verir. Cehenneme gidenler aklımızı kullansaydık Yani bu azaba düşmezlikler derler yani. Ve bunu dikkate aldığımız zaman şimdi şöyle bir düşünelim. Şimdi toplumda hani bundan evvelki sohbette İsrail, Mısırlıların çektiği cezaları anlatmıştım ya. Şimdi biz kendi cezalarımızı şey yapacak olursak, depremde yüz binlerin ölümü, maden ocaklarındaki göçüklerde ölüler, seller, yangınlar, orman yangınları, denizlerimizin kirlenmesi, müsilaj, körfezlerin kirliliği, balık neslinin kuruması, kuraklık, kıtlık. Yani kıtlık açlık olarak şey yapmayın. İthal ürünleri şey yapmak da kendimizi bitirdiğimizden onlara muhtaç olmuşuz. O da kıtlık sayılır. Göllerin kuruması, tarımın çok azalması, enflasyon, geçim sıkıntıları, işsizlik, yoksulluk ve ahlaki çöküntü. Bunların hepsi aklı kullanmamaktan, sadece ve sadece atalar dinine bağlı kalmaktan oluşmuş şeylerdir. Öyleyse burada yapacağımız şey şu. Gelin Kur'an'a dönelim. Kur'an'a döndüğümüz zaman şunu göreceğiz. Tamamen hayatımızda bir değişik olacak. Herkes Kadir Gecesi'ni, hayatının en değerli dönemini yaşayacaktır. Evet, gelin atalar dinini bir kenara atalım. Bugün için akıl, vahiy neyi emrediyorsa, neyi istiyorsa bizden onları uygulayalım. Hoşça kalın.